Merhaba arkadaşlar, ben Atsız Adamlar kanalından Onur. Bugün size on birinci bölümümü çekeceğim. En son artık işler bitmişti. Devriyeleri de parçaladıktan sonra askerlerimi de yanıma aldım. Ve Harlos'u bulmaya çalışıyorum. Dirim hala bende ama Harlos yok şu anda ortalıkta. Tamar'a bir soralım ya da hemen deli nerede, o girmezse güzel olacak. Girmedi, ben işimi yapamadım şu anda. Montevar'a soralım. Evet, Harlos Praven, Pravel'in yakınlarındaymış ki ben neden? Evet, burada göremiyordum. Nordok devriyeleri, devriye gemilerini batırdığını duydum. İşte müjdeli bir haber. Artık bir sonraki adımımızı gözden geçirebiliriz. Tüm engeller kalktığına göre Sarranitlilere rahatlıkla saldırabiliriz. Diğer krallıklar şu anda iç işlerinde sorun yaşadığı için bize barış teklifi gönderdiler ve biz de bu fırsatı değerlendirdik. Şimdi dostum, kuşan kılıcını ve soysuz Sarranitlilere doğrult. Onları Calradia tarihinden beraber silelim. Sarranitleri Calradia'dan silmeye diye bir bağırış. Evet, Svade Sarranide, Nord Sarranide ve biz Sarranide saldırmışız. Kergit, Veir ve Rodok krallıkları bizim üç krallığımıza barış isteği yollamış ama şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Görevlerden bakayım. Böyle diğer krallıkların kendi işlerinde sorunları olduğu için sizinle barış yaptılar. Tüm Sarranid yerlerini ele geçir ve Sarranidleri yok et. Yuh lan, tek başıma mı yok edeceğim? Oho oğlum, siz ne diyorsunuz? Neresi kalmış? Almarı var. Of. Hmm, tüm şehirler bizim olsa. La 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 la. Hiç yürümeme gerek yok galiba. Böyle sorunla kim baş eder? Evet. Hayır, etmiyorum. Ee, bu şekilde galiba her yeri almamız planlanıyor. Mesela ben Reyndi Kalesi'nden başlayayım. Çünkü galiba bütün kale ve şehirleri almamızı isteyecek bizden. Bilmiyorum, öyle olursa artık aldıktan sonra devam edeceğim videolara. Biraz küçük ara vermem gerekecek yani. Çünkü hepsini video içinde alırsam video bitmez. Yani videolar çok fazla olur. Of. Bu Gulassen galiba. Emir Gulassen. Lan yürü git. Salaklar nedir bunlar? Yakarım oğlum size.
Ne tarafta doğuyorlar? Şu tarafta. Tamam, ben aşağıya atlayayım o zaman. Şöyle o mis valla. Hmm. Siz, öyle kılıcın bize verdikleri çok güzel olmuştu, adamımız öldü ya. Çok süper bir şey olmuş kılıcı verdikleri, çünkü tekte alıyor askerleri. Böyle yayalarında sırtlarına vurayım. Oo, Memlük. Şu ana kadar gördüğüm en iyi zırhı olan asker. Yeteneği fazla olmasa da çok güçlü bir asker. Bayılıyorum. Ama bana karşıyken değil tabi. Ama benim silahımı, of, otuz üç zarar nedir hayvan. Of, adam otuz üç vurdu ya, bu kadar olur mu? Yani yürü git, bunların okçuları çok sert vurmaya başlamış. Bu ne ya, gözcü mü? Arbaletçi. Okçuları çok sert vuruyor. Sultan Hakim'i öldürürken de bu vardı. Yani ne zaman vursam, vursalar beni otuz üç, yirmi yedi vesaire sayılar da geliyordu. yirmi, otuz civarı, çünkü çok sert vurmaya da başlamışlar. Tek de alır yani. Ve acemiyi. Onun zırhı yok. Bir de ben kara zırhla kaç yiyorum. Acemi of of yedim. Şurada bir tane piyade var ama onu öldürmem lazım. Bunlar en fazla bayıltıyor zaten. Çok büyük bir tehdit değil. Ama bunlar iyi, güçlü gerçekten. Kale kuşatmaları gerçekten bir zaman sonra bayağı eğlenceli olmaya başlıyor. Çünkü at sırtında değilsiniz. Uğraşmanıza fazla gerek yok. Kaçamıyorlar. Sadece of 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 kafalarına indirmeye bağlı bir savaş türü kale kuşatması. Böyle ok veya benim ejderha taşı bayağı önemli. Kaçamadı yine. Rehindi yani. Alıyoruz. Kalelerde daha çok bazılarında bekleme süresi oluyor. Bekletiyor bizi. Bazıları bekletmiyor. Bekletmeyenler çok iyi oluyor. Bayılıyorum. Ama bekletenler çok uzun sürüyor. Şu sandıklar bazen açılıyor. Bir kere denk gelmiştim ya da hiç açılmıyor, hiç bilmiyorum. Bir kere açıldığına denk gelmiştim.
Süperdi ya. Oo, Valişinik. Oho, oho, neler oldu? Böyle adam kurtarınca işte süper ya, inanabiliyor musunuz? Büyük fırlatıcısı, Nord fırlatıcısı alayım. Hiç bilmiyorum, böyle adamlar alayım. Nord soylusu. Tamam, daha istemem. Hmm, çıkalım. Reyndi Kalesi'ni de alıyorum. Her yer benim olsun zaten. Ben eşekleriyim ya bunların. Şunları hemen geliştirelim. Kendime de bir G. Oo, on oldu artık, dibine kadar askerim olabilecek ve de bakalım. Evet, Sarranidleri yok etmek için bütün her yeri almamız gerekiyor. Şurada gözüken alanların hepsini almamız gerekiyor. Halmar da içindeyken. Evet arkadaşlar, ben videoyu şu anda kapayacağım. Neden? Çünkü bütün kaleleri alırsam ve tek tek videoyu çekersem çok uzun olur. Çok uzun olduğu için hiç anlamı da olmaz. Ee, ama eğer isterseniz bu kaleyi işte alışını görmek istiyorum vesaire, işte yani aldığım kalenin videosunu çekmemi istiyorsanız, mesela şu an Rain diye aldım, Rain'in videosu gibi çekmemi istiyorsanız yorumlara yazarsınız artık. Şimdilik hoşça kalın. on ikinci videom ne zaman olur bilmiyorum ama on ikinci videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.